Alanları iyi kapattı şu dakikaya kadar. Fatih Karagümrük, Münir verdi pası. Şimdi bir anda Lima boş kaldı. Bıraktı pasını. Kenny çaprazda. Kenny vurdu Vivian. Ozdoev kaybetti. Deniz araya girdi. Münir aldı şimdi. Münir bileklerine çok hakim. Münir aradan bıraktı. Şimdi Traore ceza sahasında gol pozisyonu. Traore. Kurov. Şimdi 4 kişiyle geliyor Başakşehir. Deniz Türüç verdi pası. Kenny bıraktı. Münir sıyrıldı. Münir vurdu dışarı. Uzun bir top Tresevic'ten. Diagne hareketlendi. Diagne savunma arkasında. Diagne ceza sahasında. Caner Erkin Volkan. Seken top. Uzun bir taç ceza sahasına. Diagne kafayla indirdi. Kouassi. Kouassi sıyrıldı rakibinden. Kouassi ortayı yaptı direkten. Şansı Serdar bomboş. Ona doğru pas son anda Caner. Viviano kafayla. Viviano sahasına. Deniz ortayı yaptı. Ön direk kafa. Seken top. Ceza sahasında yerde kalan bir oyuncu var. Şimdi atak şansı Kouassi aldı. Nereden Kouassi'ye doğru. Uzun bir top. Kouassi ceza sahasında. Kouassi vurdu. Şukurov. İki oyuncu çarpıştı. Sarı kartıyla geliyor. Sol kanatta yine Serdar'a. Serdar'a doğru top. Serdar Güller kafayla ceza sahasına. Berkay orta şansı aradı. Ortaya çevirdi, direkten döndü top. Okaka ters bir vuruş, direkten döndü. Kontratak şansı olabilir. Açtı ayağından Şukurov. Çok çabuk başlattı Başakşehirli oyuncular. Berkay solda boşluk var. Yerde kalan bir oyuncu var bu arada Karagümrük'te. Geriye doğru Mahmut vurdu, savunma karşıladı. Şu anda. İkinci sarı kart ve kırmızı kart.